Selam, yeni bir ATEEZ videosuyla daha karşınızdayım. Öncelikle yeni albümün tanıtımını izleyelim dedim. Sonra da MV'ye geçelim. Çünkü diğer şarkıları dinleyemeyeceğim bugün. Yani bu videonun gidişatına göre karar vereceğim. Çekeyim, çekmeyeyim ya da ne zaman çekeyim, ne zaman çekmeyeyim. O yüzden kısa kısa bir duyayım şarkıları. Belki ekstra hoşuma giden olur. Belki dinlemek isterim. Öne alırım videoyu. Ama bundan sonra MV'ye de geçeceğim aynı videoda. He, tamam. Burasını duymuştum. Olay olmuştu çünkü. <laughs> Fandomları karıştırmamak adına yeterince karışık her şey. Bu konuda yorum yapmayacağım. Aynı sample'da anladığım kadarıyla. Kaç şarkı var onu da bilmiyorum. Favori seçebilecek miyim diye düşünüyorum ama çok emin olamadım. Kaç şarkı var? Bitiyor. Acaba başka MV gelecek mi bu albüme? Videolarımı seviyorsan abone olup zil açmayı unutma. Bayağıdır ATEEZ'den MV izlemedik. O yüzden heyecanlıyım. Uzun zaman oldu. <laughs> Ya özür dilerim. Aklım kayıyor gerçekten.
Ya çok... Bir saniye. Ya çok sevdiğin bir grup olunca bir tarafta. Yani sample'lar bu arada herkes benzer sample kullanabiliyor. Daha önce Stray Kids'in de kullandığı sample'lar oldu. Bu da demek ki sample'mış ve ATEEZ de almış kullanmış yani. Ama hani kullanmasınlar demiyorum. Sadece Stray Kids'i çok sevdiğim ve çok fazla dinlediğim için o şarkıyı. Bu kısmı duyunca direkt aklım ona gidiyor. Sanki o şarkı başlayacakmış ve onu dinleyecekmişim falan gibi oluyor. Aklım o tarafa kayıyor. <laughs> İkisine bir mashup falan bir şey yapsalar ya. Çocuklar çok iyiler bu MV'de.
자꾸만 너에게 끌려 serious. Yeah.
Çok iyiler. <laughs> Mingi. <laughs> Ya genelde ATEEZ'de şuna alışkınız. Seksi bir şey yapılması gerektiğinde o görev hep sana veriliyor ya. <laughs> Bu MV'de çocukların hepsi çok iyi. Yani normalde de iyiler de hani hepsi o seksi konsepte. Anlatabildim mi? Normalde hani genelde San daha ağırlıklı olarak o rolde oluyor. Burada hepsini aynı şekilde görüyoruz. Çok beğendim. Yorumlarda ne düşündüğünü yaz. Moonlight'la sohbet başlasın. Çok iyiler ya. <laughs>
그동안 그런 밤 열기 너와 나 둘만의 party. Can't feel the heat gon' crazy.
ATEEZ'den böyle hani yaz şarkısı diyebileceğimiz bir şarkı hayal etmemiştim. Çok iyiler ya. <laughs> Yerim seni.
<laughs> Çocuk öldü bu arada. Niye kapıyı kilitleyip gitti? <laughs> Cehennemin ortasında kapıyı kilitlediler gittiler. Çocuk arabadan çıkamıyor. <laughs> Bias'ıma suikast düzenleniyor. Bir de zaten GOLDEN HOUR ya. O işte turunculuk falan da çok güzel. Güneşin batışı falan gibi bir konsept. Hem de aynı zamanda ateş, sıcak, güneş. Konsept olarak o yüzden çok birbirini tamamlıyor her şey.
It's too hot, too much, too much, it don't find out. Just go time, 숨이 고야 막 내가 심어 lemon rock. 입에 감기에 넌 너무 너를 너 배짜리 타면 머릿속에 parade. 떨어질 때 마음 책임지길 바래. We're sweet down, swear that I'm here.
Three, six, slow, slow, slow. I got what you want, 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 want.
Hiç ATEEZ şarkısı gibi hissettirmiyor bu arada. Ama sevdim. Genelde yaptıkları şarkılardan daha farklı bence. <laughs> Ya yuh. <laughs> Oha, bu sefer hepsini soymuşlar. <laughs> Son'u böyle görmeye alışmıştık ama <laughs> diğerlerine yapmıyorlardı böyle şeyler. Ya çocukların bu zamana kadar en iyi göründüğü MV sanırım. Ya çok sevdiğim başka klipler de olmuştu. Ama bu vibe genelde bence ATEEZ'in kullandığı bir tür değil. O yüzden farklı geldiler bana. Neye bağlandı bu? Yine bir sonraki MV ile falan mı alakalı? Bu ne? Bot gibi bir şey var orada da. Neydi bu anlamadım. Çok beğendim. <laughs> Şarkı da güzeldi ama MV'yi şarkıdan daha fazla beğendim. Instagram ve TikTok hesaplarımı takip ederek destek olabilirsin.